Merhaba arkadaşlar. Bugün labubu almaya geldik.
Hadi gidelim labubu almaya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz labubu aldık.
Evet, açmıyoruz. Bekleyin şimdi. Tahmin ediyoruz. Acaba Ece'ninki hangi renk? Ece, senin tahminin var mı?
Ben hem bu mor hem de kırmızı diyorum.
Bakayım. Ela, sence hangisi?
Ben bunu istiyorum.
Hangisine?
Bunu.
Göster bize de.
Bunu. Ne istiyor? O da kırmızı istiyor.
Ay ben çok heyecanlıyım. Acaba açmasak mı ya?
Açalım.
Hayır, yok yok açmayalım.
Açalım.
Yok yok açmayalım. Ha? Ama o zaman bir dakika sırayla açalım.
Açtım.
Bir dakika.
İlk Ela.
İlk Ela açsın. Tamam, hadi bakalım.
Ececiğim. Ela al paketini.
Hazır mıyız? Evet.
Aa, çok güzel.
Paketi de çok güzel.
Ben böyle gideceğim.
Bakabilir miyim?
Hadi aç aç.
Ay, çok heyecanlı. Sen kendin açmaya çalış bakalım. Açabiliyor musun? Aa, açamadım.
Ben açayım mı?
Abla sana yardım etsin.
İlk ben bakacağım ama.
Hayır, ilk Ela bakacak, tamam mı? Sen ver, bence biz açalım.
Bir dakika ben açayım.
Ay ne olay oldu değil mi labubu? Ela, çok heyecanlısın.
Heyecanlıyım.
Sakın bakma. Bakmıyoruz. Ece gözünü kapat. Tahmin edeceksin. Sakın rengini söyleme. <laughs> Ya çok güzel.
Bana.
Şimdi sıra Ece'de.
Bana. Tamam.
Çok tatlı, mavi sana çok yakıştı. Evet Ece'cim. Acaba hangisi çıkacak? <laughs> İnşallah farklı renk çıkar.
Her şey bize aynı çıkıyor.
Yine mi aynı yoksa?
Ama bu da gitti bana ya.
Evet ama çok güzel. Baksana gözleri boncuk gibi.
Benim aynı çünkü.
Evet aynı.
Açamadım.
Açamadın mı? Allah Allah.
Şurada bir tane yırtık var. Şuradan çekeyim.
Ay baktım bence sen.
İlk ben bakıyorum.
Ay, çok, ay, çok güzel çıkmış. Çok güzel. Bakalım ikinizinkine de. Ay çok güzel ikiniz.
Hadi Dörcü'nün aletinden bakacağız.
Ben mavi istiyorum. Ay bu da çok güzel. Bu da çok güzel ya.
Anne, Dörcü'nün aletinden bakacağım. Ben.
Ay çok tatlı.
Dörcü'nün aletinden bakacağım.
Ne yapıyorsun Ela?
<laughs>
Hadi gösterin bakalım bana ikiniz de. Beğendiniz mi lavaboları?
Evet.
En çok kim beğendi?
Ben. İzmirli. Anne lamba sallanıyor.
Çok güzel, evet. O zaman ne yapalım? Hoşça kal diyelim.
Evet, hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.